Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte kanal açmak isteyenlere güzel bir kanal isimleri tavsiye edeceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. İlk önce benim gibi bir kanal açmak istiyorsanız, yani YouTube'da eğitim vermek istiyorsanız, YouTube'la ilgili veya herhangi programlarla ilgili eğitimler vermek istiyorsanız size birkaç kanal ismi söyleyeceğim. Birincisi arkadaşlar YouTube eğitim. Dediğim gibi zaten eğitim amaçlı, tam da ismini alıyor. YouTube'un eğitim kategorisindesiniz mesela. YouTube eğitim. Bu tam size göre bir isim arkadaşlar. İkincisi eğitimci. Bu da aynı YouTube'la alakalı eğitim vermek isteyenler. YouTube dünyası var. Bakın YouTube dünyası. Bir de öğretim üyesi var arkadaşlar. Öğretim üyesi. Bir de bu var arkadaşlar. Yani bunu da tavsiye ediyorum, öğretim üyesini. Bunlar YouTube eğitim kanalları isimleriydi. Yani bu kanal isimleri tam benim gibi olmak isteyenlere arkadaşlar. Evet, diğer bir kategorimiz ise eğlence ve oyun kategorisi. Mesela eğlence tarzında veya oyun tarzında videolar çekecekseniz bu kanal isimleri size uyar. Mesela bakın burada da şimdi benim bir videom atıldı. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Her bütçeye uygun mikrofon tavsiyelerini size söyledim. O videoda mükemmel. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet, devam edelim. Birincisi arkadaşlar hayal dünyası. Yani bu hayal dünyası bence tam bu kanallarla ilgili güzel bir isim. İkincisi ise oyun oyna. Bu da gene oyunla alakalı kanallar varsa bu kanal ismini koyabilir. Yani açmak isteyen. Oynamak lazım. Bu da bir başka bir kanal ismi arkadaşlar. Oynamak lazım. Mesela diyelim şöyle bir giriş yapabilirsiniz. Hepinize olmadı. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Bu oyunu oynamanız lazım diye bir giriş yapabilirsiniz mesela bu kanal ismiyle ilgili. Diğeri ise şansa bak. Şansa bak. Bu genellikle eğlence tarzı arkadaşlar. Bir kanal ismi Şansa Bak. Diğeri ise Paçoz. Paçoz. Neyse. Bu da Paçoz arkadaşlar. Bu da genellikle hem eğlence hem oyun tarzı bir kanal ismi arkadaşlar. Şimdi normal kanal isimlerine bakalım. YouTube'da genellikle hep gördüğüm kanal isimlerine bakalım. Birincisi Minecraft hayranı. Konu oyun, yani Minecraft'sa bu kanal ismi tam size göre arkadaşlar. İkincisi ise PUBG ile alakalı maç sonu. Bu da böyle arkadaşlar, maç sonu. Mesela maç sonu şöyle olacak bakalım falan diyebilirsiniz.
Diğeri ise kritik oyuncu. Mesela diyelim oyun oynuyorsunuz. Öyle mesela örnek PUBG. PUBG oynuyorsunuz böyle. İlk dakikalarda hiçbir heyecan, hiçbir şey yok ama son yani kritik anları geliyorsunuz, o zaman killer dökülüyor arkadaşlar. Yani kritik oyuncu. Her şeyi son anda yapan bir oyuncu olarak bunu seçebilirsiniz. Eğer yine bir PUBG veya her türlü kill alma oyunlarında bu kanal ismi gene iyi arkadaşlar. Bu da kill kralı. Yani eğer gerçekten iyi oynuyorsanız oyunu, killer genellikle 20'nin üstünde veya yani veya niye dedim onu bilmiyorum. Niye veya dedim onu ben de bilmiyorum ama yani kill kralı. Gerçekten oyunu iyi oynuyorsanız, killleriniz 20'nin üstünde daha iyi oynuyorsanız bu kanal ismi tam size göre arkadaşlar. Diğeri ise King TV. Ben bu kanalı kullandım arkadaşlar, King TV diye. Yani nasıl kullandım biliyor musunuz? Mesela hani herkes kanala abone ol derdi. Ben ne diyordum biliyor musunuz? Siz de kanala King olun diyordum. Herkes yani bu kanala ilgi çekiyordu ama dediğim gibi ben niye bu kanalı kapattım biliyor musunuz? Benim genellikle eski kanallarım vardı, 2-3 tane. O kanallarda arkadaşlar ben videolarımı böyle belirli bir konuda çekmiyordum. Karışık. Bazen eğitim çekiyordum, bazen oyun, bazen eğlence. Böyle işler gitmiyor arkadaşlar. Herkes kendine belirli bir konu seçsin. Zaten bununla ilgili de videolarım gelecek. İki ise Hayran. Bu da başka bir kanal ismi. Diğeri ise Topal Tilki. Bu da normal YouTube kanal isimleri olarak söyleyebilirim. Topal Tilki. Bak bunu ben beğendim. Olabilir. Evet arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. Videolarıma like atın. Bunun için çok sevinirim. Bir de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ımı açıklamada vereceğim arkadaşlar. Görüşürüz.